Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuzenlerle kapışma 2'ye hoş geldiniz. Hayır WhatsApp yapma, WhatsApp zıpma WhatsApp. WhatsApp'ta bizi şu aralar bıktı ya. Şu son kararı. Baba. Papaş. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Ben o da bunu bekleyeceğim. Ya da ben pusu oynamayı sevmem. O da moda gelse beni öldürecek. Rafa Rafa Rafa'dan iyi anlar spordan. Papa Papas. Hep birbirimizi öldürüyoruz ama o benden önde. Keyfe bak. Of. 8'e 8. Gel üstüme. Gel üstüme lütfen. Kankam benim. Uf. Ama bana daha sert vurdu. Ve ikinci maç. O yine benim taktiğimi mi kullanacak? Yoksa uçacak mı dedim, uçtu. Ben videoda sayacağım. Bu bana kaç tane vuruyor, ben ona kaç tane vuruyorum. Bak şuradan kendini çıkartır biraz. Hop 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 hop. Bak demedim mi? Ben ne dedim size? Şimdi de kanının dolmasını bekleyelim. Gücümle ben onun yerini belli etmem mi? Hop. Ama gözüktün. Kaç tane yedi bu? Kaç tane yedin? Su öldü.
Mükemmel. Tebrik ederim. Bir de 2-0 attık. Bunda da 2-1 boş bir güdümlü. Ya da boş da değil. Ezik bir güdümlü. <laughs> Sen güdümlerin hepsini şu ana mı sakladın? Pam. Bu videoda bu kadardı. WhatsApp'ta videonun sonunda bizi karşıladı. 2. 3. bölümü gelmesini istiyorsanız like like.